Merhaba arkadaşlar, benim Emir. Bugün sizlerle birlikte site tanıtımı göstereceğim. Sitenin tanıtımını göstereceğim arkadaşlar. Hatırladığınız gibi arkadaşlar, önceden şu şekil camdan göstermiştim arkadaşlar. Site tanıtımı COT'den hatırlarsınız. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar sitenin tanıtımını. İlk olarak sitemizde arkadaşlar. Burada bir otoparka inen aga asansörümüz var. Şu an annem kızar tabii arkadaşlar. Ondan dolayı buraya giremeyiz. Şöyle hatta bir çağırayım görün. Evet, şu an tuş kırmızı arkadaşlar. Yani asansör geliyor şu anda. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Hadi hadi. Gel. Ah, geliyor, bakın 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 bakın. Bakın gördünüz. Acı. Geldim ben. Ay. Geldi arkadaşlar asansör. Çekelim. Bu şekilde arkadaşlar. Burada asansörümüz var. Tabii şimdi binmeyeceğim. Burada arkadaşlar satış yerimiz. Yani buraya bisikletlerimizi falan da koyabiliyoruz tabii ki de. Tabii kilitsiz bisiklet buldum. Burada böyle buraya arkadaşlar maddelerimizi koyup satış yapabiliyoruz. Aynı zamanda buraya da. Arkadaşlar bir de ayrı zamanda şurada da bir bisiklet koyma alanımız var. Ama şuraya yani şöyle göstereyim. Şu kısma koymayı tercih ettim. Hava da aşırı güzel arkadaşlar. Şu havaya bakın ya. Şöyle ama güzel ha. Evet. Hava da bayağı iyi. Tabii güneşte değil arkadaşlar. Şu an ben ışığı şey yaptığım için öyle oluyor. Burada bir tane çardağımız var. Tabii şu an virüsten dolayı kapalı. Şöyle. Hemen geçeyim arkadaşlar. Şuradan. Şöyle aldırıp. Ay. Geçtik aga. Şimdi şu anda çardağımızın içindeyiz. Acı şuradan telefon olmasa yanımda bir sarkı patlardım da. Şimdi hiç güvenim yok abi. İyi. O zaman şuradan da çıkalım. Tamam. Burada arkadaşlar hemen çardağımızda şöyle gittiğimizde veya çıkıp şuradan şöyle gittiğimizde de arkadaşlar böyle dümdüz şu şekil ayaklarımızı göstereyim. Böyle gittiğimizde de hemen burada böyle dümdüz bir yol olacaktır. Böyle dümdüz gittiğimizde burada bir boşluk alacak yani. Hemen yana döndüğümüzde burada arkadaşlar çocuk parkımız var.
Gördüğünüz gibi burada da bebekler böyle oyun oynuyor. İşte Kerim sallanıyor. Merhaba. Merhaba dedim. Şey normal yapıyor. Sonra da arkadaşlar burada bir tane yani anti tiyatro var. Yani yarım daire diyoruz biz oraya. Ama ben anti tiyatro diyeceğim. Burada da arkadaşlar işte yaş her şey yani. Bu sitede bol bol şey var. Yani ne ararsanız bu sitede hepsi arkadaşlar. Hatta gelin arkadaşlar. Ormanımız bile var, size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi doğayla çok güzel sitemiz. Böyle. Yani açık hava işte ya. Ormanımız bile var. Çok güzel piknik yapılır burada. Biz bir kez yaptık. Hadi. Burada bloklarımız var. C5, B10, B9, E7, E6, E5. Ondan sonra B16, B15, B11, B12. O tarz bloklarımız var. E8 de var şurada. Hemen isterseniz şekilde E8'i görelim arkadaşlar. Aa, şu. Heh, şu iyi. Şu iyidir. Sonra arkadaşlar bu alt siteyi, yani altımızdaki siteyi tanıttık. Evet. Şimdi arkadaşlar ileride bisiklet videosu da gelir. Şimdi geliyoruz. Alt sitede böyle insanlar yürüyüş yapıyor. Ben şu yokuşun oraya kadar geleyim. Geri geleceğim. Geri geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yokuşun oraya kadar geldim. Şimdi arkadaşlar burada da insanlar yürüyüş yapıyor işte. Otopark. Hemen şuradan şöyle bakarsak bir otopark bizi karşılıyor abi. Evet arkadaşlar, bu da yani güzel bir özellik bence. Şimdi gördüğünüz gibi şurada B14 var. Ay karnım vardı ya. Ben şuradan durdurduğumda koştum arkadaşlar bayağı bir. Heh. Geri geldim arkadaşlar şimdi. Böyle direkt buradan dediğim gibi dümdüz yürüdüğümüzde ya ben bunları güvenliklere soracağım. Videoyu bitireyim. Arkadaşlar şimdi burada da böyle bir korona olduğu için açık değil, içine giremiyorum. Bir basketbol sahamız var. Arkadaşlar. Potalarımız var, kalelerimiz var. Yani bol bol şey var. İstersek gelip burada şöyle göstereyim. Yani basketbol sahasımızda böyle potamız var. Bir tane daha potamız var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Ve şöyle iki açıya bakarak kalelerimiz var. Şu teller var çünkü arkadaşlar. İçeri giremiyorum.
İçeri girmek yasak. Niye diyeyim? Koronavirüs var bildiğiniz gibi. Ya. Ben şimdi çıktım arkadaşlar. Maske falan takmadım. Kesinlikle şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde maske falan takmadım. Burada voleybol oynuyor. Sıra geldi kafe aga. Kafeyi de şöyle dikkatli bir şekilde geçersem açacağız dur. Bak, koş koş koş. Kafamızı kapatalım tamam. Buradan böyle arkadaşlar dümdüz yürüdüğümüzde de şöyle bir tane kafe 51 diye bir yer var. Orası bizi karşılıyor. Girelim isterseniz içeri. Ben işte burada kalma videosu çektim abi. Bundan bilirsiniz. Şu aşağıda kalma videosu çektim. Burada da havuz bakımlıdır, ondan dolayı kapalıdır ya abi. Ben hiç dinlemem ya. Burada da böyle kafemiz. Ne yapmışlar lan buraya? Selendeleri ters falan çevirmişler. Çıkalım arkadaşlar kafeden. Çıktık. Arkadaşlar kafeden. Şu birazcık açalım. Sonra arkadaşlar geldiğimizde arkadaşlar videodayım. İyiyim iyi. Arkadaşlar sonra tekrar iyiyim iyi, hadi bir videodayım, kayıtta. Kayıttayım arkadaşlar. Şu kafeden yani şu tarafa geldiğinizde de burada bir yani üst sitemiz var. Üst site dediğim yani. Yani üst kısım. Üst kısımda dediğim gibi yani birazcık daha büyük üst kısım. Arkadaşlar. Ben bu sitede biliyorum. B10 daire 9 kat 4. Bak ne diyorum lan ben? B10 blok. Kat 4 daire 9 arkadaşlar daire. Annemler şurada oturuyor. Gösteririm onları da birazdan. Evet burada böyle aslında yarım daha her göstermiştim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bir tane hacı, burada da bir tane biraz daha kalabalık olsa da yarım dairemiz var. Burada da satış yeri var işte.
Kimle konuşuyorsun?
Ha, videoda kayıt. Arkadaşlar burada da bir çardağımız var. Şu şekilde göstereyim. 8 dakika girelim. Burada da bir çardağımız var. Bunun da parkını falan göstereceğim. Oturduğum bloğu göstereceğim. Videoyu da bitireceğim. Burada böyle kimlik alanlar var. Burada da bir yarım dairemiz var arkadaşlar. Anne!
Annemiz de orada arkadaşlar. Şuradan abi gizli gizli. Tamam. Park da kapalıymış. Sitenin parkını göstermiş miydim? Göstermiş. Sonra arkadaşlar buraya kendisi de çardaktan şöyle giriyoruz. Giriyoruz. Ve biz arkadaşlar bir tane büyük bir tane yani bir tane ya konuşamıyorum. Bir tane derken büyük bir tane park karşılıyor. Konuşamadım bugün, özür dilerim. İsterseniz bir tane kaydıraktan kayalım. Hangisinden kayalım? Şundan kayalım. Kayıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle oturduk. Gördüğünüz gibi. Ve gittik kaydık. Şurada da biraz sallansak herhalde sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bu ayakta salınacak. Ama ben oturarak diyeceğim. Lan öldüm, lan öldüm. Öldüm, resmen öldüm. Öldüysem nasıl hala kayıttayım ama bilmiyorum. Ve konuşuyorum. Ve böyle burada da gerçekten eğlenceli olan bir salıncağımız var. Bugün nedense konuşamıyorum. Burada bir şeyimiz var, köpek. Yani böyle sallanıyor arkadaşlar ileri geri bu köpekte. Şurada bakın gizli bir alanımız var. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yani oradan bir kayalım. Şu kaydıraktan, o kaydırak bayağı dik yani büyükler için çok. Ben kayacağım ama. Oo, çok dik abi bu kaydırak. Kayacağız. Kayıt falan da var. Abi dur ya, bir kaysam mı? Karar veremedim ama yavaşça kaysam bir şey olmaz diye düşünüyorum. Abi arkadaşlar şöyle kayıtı da bırakmak istemiyorum ki yalnız başına biri alır götürür. Aga kaydık. Aga kaydık. Aga kaydık. Aşağıdayız. Şimdi arkadaşlar parkımızdan çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu sitede söylememiştim. 2018'den beri paramoller. Ben bu sitede 2008'den beri ya 2018'den beri paramoller ya paramol miydi neydi? 2018'den beri paramoller ya 2018'den beri korkunç olaylar oluyor. Sitede Granny, Cartoon Cat tarzı şeyler gözükmüş arkadaşlar. Cartoon Cat'i ilerleyen zamanlarda size gösteririm. Yani birazcık büyüyelim. Ben de 6,5 yaşındayım. Ah, bak şu inşaat. Güzelim şu inşaat manzarasına bakın arkadaşlar ya. Göstereyim sizlere.
Ya bak geliyorsun abi buradan böyle. Oturuyorsun şu köşeyi şöyle. Seni böyle oturduğunda şu şekil seni böyle güzel bir inşaat manzarası karşılıyor abi ya. Orada ilerleyen zamanlarda belki orası da bitince oraya taşınırsak eğer oraya da bir video, orada da bir video gelebilir arkadaşlar. Tabii taşınalım mı taşınmayalım mı sizin fikrinizi yani tahminlerinizi taşınalım mı taşınmayalım mı yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sitemiz böyle. Eğer kamera man falan olsaydım efektler falan bilseydim sansür koymayı falan arkadaşlar. Böyle kameranın tek tuşuna basıp böyle üstten de şu şekil nasıl gözüküyor bakar mısınız? Aga. Arkadaşlar dediğim gibi bu videomuz böyle oldu yani. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone olun. Yani mesela atıyorum taşınalım mı taşınmayalım mı? Ona ben karar vermiyorum. Her zamanki gibi arkadaşlar siz karar veriyorsunuz. Yorumlarda tahminlerinizi bekliyorum. Aga bir dakika. Nasıl göstereyim kendime? Bu şekilde arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Yorum yazın, yorumunuza kalp bırakırım. Beni Instagram'dan Sonic Cemre diye takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok sık, hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.